Hellcat.
Evet, şimdi Tarçın'ın en sevdiği oyuncak. Tarçın. Tarçın. Gel oğlum. Gel oğlum. Yakaladı. <laughs> Getir. Getir bana. Tarçın. Come here. Come here. Aldım. Tarçın. Aldım. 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 <laughs> Aldım. Bir dakika oturayım şöyle. Güzel bir oturayım. Rahat oturayım bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Oturalım. Hı? Getireceksin ama bak. Kaçırırsan bir kere daha vermem. O papyonunu falan böyle çekerim. Duydun mu? Duydun mu? <laughs> Tamam, <laughs> tamam, tamam, tamam. Hadi atıyorum, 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 atıyorum. Koş. Getir. Oğlum getir, getir. Good boy. Bu inanılmaz iğrenç bir durum ya. Tarçın. Ve saklanıyor. Hayır yani yatağına da gitmiyor. Direkt saklanıyor. Bu durumda ne yapıyorsunuz? Köpeğiniz sizi dinlemediği için siz köpeğinizi kendinizi dinlettiriyorsunuz. Nasıl? Bir tanecik küçücük mamayla. Köpeğiniz sizin sesinizden çok mama poşetinin sesini dinleyecek. Ve şu an dinliyor. Hem de oturdu. Oğlum sit. O kadar. Sadece mama poşetinin sesi. Evet, good boy. Good boy. Hı hı. Good boy. Down da yapıyor. Sit down yapıyor. Evet. Good boy. Jump yapar mısın? Acaba jump yapar mı? Jump yapıyor. Yapar. Çünkü ödül mamaları var ucunda. Acaba top atsam getirir mi? Atıyorum. Atıyorum. Koş. Getir oğlum. Good boy. İnanmıyorsunuz şu an değil mi? İnanın. Gerçekten inanın. Şu kadarcık küçücük bir şey sizden çok sözünü dinletiyor. <laughs> Al bakalım hadi. Tamam aldık. Ama şimdi mama vermeyeceğim. Ne yapacak acaba? Getir oğlum. Getir oğlum. Ama mama yok. Mama yok. Yok mama. Bir daha atacağım. Mama yok. Hadi getir. Biraz parmağımı dişledi ama olsun.
Getir oğlum. Tarçın. Direkt aldı ve sinema odasına gitti. Mama vermediğim için bana küsmüş olabilir. Bu ilk denememdi. Tarçın. Getir oğlum. Getir. Bu poşetin sesi var ya, sihirli sanki. Getir onu bana. <laughs> Getir oğlum. Getir. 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 Aferin oğluma benim. Good boy. Biraz önce kandırmış vermemiştim ya. Bir tane daha vereceğim sana, okey? Al. Gel oğlum. Gel. Good boy. Aferin oğlum, hadi. <laughs> Böyle yani ödül mamasıyla alıştırmalar yapabilirsiniz. Gerçekten de alışıyorlar. Aferin oğluma. Good boy benim oğlum. Good boy.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.